Herkese Seko The Sakal kanalından selamlar, sevgiler, saygılar. Şu anda havaalanındayız ve Harun'u bekliyorum. Harun'la beraber bir Antep yapacağız. Antep'te sizler için değişik tatlar, değişik izlenimler sunmak için Antep'te olacağız. Şimdilik bu kadar. Şimdi Harun'un gelişini bir çekeyim. Harun şu anda geliyor gördüğüm kadarıyla. <laughs> Harun, Icardi gibi koşuyorsun ha.
Abi. Otopark yok.
Hazır mısın?
Sabiha Gökçen'e gelecek olanlar otopark işini çözsünler.
Hadi bakalım. Şu anda uçağa biniyoruz ve Antep'teki lezzetleri, izlenimleri görmek için Harun'la beraber Antep'e doğru gidiyoruz.
Evet, yiyecek, içecek orada.
<laughs> Bakalım yapacağız bir şeyler.
Böyle siparişler, etler, baklavalar.
Güzel bir...
Hedef beş kilo alıp gelmek.
<laughs> Hadi yolculuk başlasın o zaman.
O zaman başlasın.
Hadi bakalım. Şu anda Antep'teyiz ve arabamıza doğru gidiyoruz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Önden de Harun gidiyor. Onu da göstereyim size. Harun'a yetişmek mümkün değil. Heyecan içinde. <laughs> Önden önden gidiyor. Arabamız da bu. Şehir merkezine doğru gidiyoruz şu anda. Görevimiz çok önemli. Değil mi?
Yemek yiyeceğiz. Önemli.
Yemek yiyeceğiz. <laughs> Merhaba. Green Park'a geldim. Gaziantep'te Green Park'ta kalıyorum. Burası hemen gösteriyorum. Burası tuvalet, banyo. Bu şekilde Green Park'ta havlular burada. Ve gayet temiz, güzel. Şampuanlar benim için çok lazım. <laughs> Burada da odamız bu şekilde. Şurada mini var. Burada içecekler için su. Ve yatak bu şekilde, iki kişilik bir yatak. Burada televizyonumuz. Burada da bu şekilde Antep manzarasında bir otel odası. Biraz dinleneyim. Biraz sonra yine Harun'la buluşup Harun'la beraber tatlara sizlere video çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar <laughs> dükkana girmeden bunları gösteriyorum size. Dükkanın girişinde nereye geldik ve kimlerle neler yiyoruz onu göstereceğim ama izninizle ilk önce şunu bir gömelim. Gömerken biliyorsunuz video koymuyorum ama e, Böyle bir motosikletin yanında böyle kapalı bir yerde neler mi? Az sonra seyredeceğiz. Hadi bunu yemeye başlayalım dedim ama yiyemiyoruz. Nedeni ise şöyle bir kelime geldi. Bunu söyle de yiyelim dedik. Söyle abi.
Ye yağlıyı, iç suyu, donarsa donsun.
Evet.
Ye baklavayı, içme suyu, yakarsa yaksın. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar diyerek başladık. Gaziantep'teyiz. Dostlar buluşması yaptık ve burada ne işimiz var? Hediyelik eşya dükkanı ama burada olmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi Ömer kardeşim ve Mete ile beraber olmamız. Mete'yi daha evvelden tanıyordum. Ömer'i de bugün tanıdım çünkü hemen hemen kameranın arkasında da Şerif var. Şerif bana dedi ki abi dedi neredesin, Antep'e gelmişsin, seninle tanışalım, muhabbet edelim dedi. Ömer de babası, o da ayrı yerden yazmış, sağlama almışlar. Ben dedim gitmezsek olmaz ve buraya geldik, tanıştık.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ömer merhaba, selamlar.
Merhabalar.
Mete'cim selamlar.
Merhaba, hoş geldin.
Kırmayalım, dökmeyelim, rica edelim, dikkat edelim.
Merhabalar. <laughs> Aynen.
Abi çok ilginç bir dükkan. Detayları sonra göstereceğim. Ama burada amaç dükkanı gezmek değil ama sohbetti. Hatta yani demin görüntüleri görmüş ol- olduğunuz şeyleri yedik.
İyi.
Ee, erittik diyemeyeceğim çünkü eritemiyoruz. <laughs> Vakit olmuyor eritmeye. Ömer, senle tanıştık, sohbet ettik abicim. Kameranın karşısında şöyle duralım ki.
Eyvallah.
Şimdi en büyük şeyimiz burada e, bir organizasyon yapılamıyor olması.
Elbette.
Bazı şeylerim var. Niye bunu çabucak bu konuya girdim? Çünkü sizler gönül vermiş insanlarsınız motosiklete ve istiyorsunuz ki Gaziantep'te de bir şeyler olsun.
Elbette.
İlk önceliğimiz bu. Sonra da markalar konusunda bazı şeyleriniz oluyor. Bunları da bir dile getirelim mi hemen böyle senle?
Şimdi bizim yıllardan beri aslında problemimiz şu. Bunları fuarlarda çok yaşıyoruz. Mesela İstanbul'da herhangi bir etkinlik ya da bir fuar olduğu zaman Anadolu komple İstanbul'da.
Evet.
Ama burada herhangi bir etkinlik olduğu zaman İstanbul ya da Batı kesimi yok burada.
Evet.
Halbuki bu bölgelerin her adımı ama her adımı o kadar güzel yerler ki. Gerek motorla gezmek için gerekse kampsal e, açıdan bakılırsa, kültürel açıdan bakılırsa ve tabii ki mükemmel yerler.
Kültürel, yemek.
Yani burada, e, orada yapılan etkinliklerin ben burada yapılmasını istiyorum. Benim dile getireceğim konu bu. Asıl konu bu.
Mesela Mete de e, elçilik görevi görüyor. Kim gelse etse, yani kim gelirse hemen arıyor.
Şu anda fahri olarak evet elimizden geldiği kadar
Gelmişsiniz, buradasınız diyor.
Evet, evet.
Sen keza böyle hani seven insanlarsınız ve o ilgiyi, o şeyi canlandırmak istiyorsunuz.
kesinlikle. Evet.
Mesela bir Tenere kampı yapalım dense niye burada yapılmıyor?
Tabii ki. Hı hı.
Veya yakın yerlerde yapılabilecek çok güzel yerler var.
Tabii ki.
Doğa imkanları mevcut.
Elbette.
Arkadaşlar gerçekten yani diyoruz ya bazen Kadim dostluklar dediğimiz yerlerdeyiz. Antep, Urfa, Mardin. Buralar öyle yerler. Bu serzenişe kulak vermemiz lazım. Bazı şeylerde artık elimizi taşın altına sokma zamanı. Demin Zafer Fatih Özsoy'la görüştük.
Evet.
O gereken neyse yardıma hazırım dedi. Sağ olsun.
İnşallah. Çok memnun oldum.
Buradan selamlar.
İnşallah.
Siz de, senin var mı böyle bir düşüncen? Ne diyorsun abi?
Ben her türlü insanları bekliyorum burada. Elimden geldiği kadar şu anda fahri olarak yapıyorum.
Hı hı.
Ama resmi olursa daha çok insana ulaşabilirim. Daha çok insan beni tanıyabilir.
Hı hı.
Yani sonuçta sosyal medyada gözümün gördüğüne ulaşabiliyorum.
Evet.
Ama resmi bir şeyim yok.
Kişisel şeyinle, çabanla.
Kişisel kesinlikle çabamla. Onun haricinde resmi bir şey olursa işi düşen zaten şu anda herkesin işini yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar.
İşi düşenden kastın şey demek istediğini anlayın için söylüyorum.
Ee, mesela motosiklet almak.
Evet. Hani bir zor durum olduğunda, bir şey olduğunda.
Tabii tabii tabii. Motosiklet almak isteyen oluyor. Ben buradan bakıyorum, eksperini yaptırıyorum. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum zaten.
Hı hı.
Her türlü kapım açık.
Eyvallah abi. Bunu her geldiğimizde zaten gösteriyorsun.
Yani o konuda yani <laughs> aynen aynen.
Ben bölgeye hakim birisiyim.
Evet.
Az çok e, öyle görüyorum kendimi.
Hı hı.
Çünkü bir sene içinde ikinci gelişim buraya.
Evet.
<laughs> İnşallah e, daha fazla şey yapılır.
Yani
Bir de motosiklet markaları ile ilgili bazı şeylerim var. Ondan da bahsedelim.
Markalarıyla ilgili yani aslında çok söylenecek bir şey yok. Sadece buradaki e, bazı bayilerden şikayetimiz var. Motor alırken çok problem yaşıyoruz. Hani isim vermek istemiyorum.
Tabii anlıyorum.
Keşke daha kolay bir alım olsa.
A ve B firması.
Hani e,
Bir sahip çıkılmayı bekliyorsunuz.
ya kesinlikle öyle.
Markanın kendisinden değil mi?
Kesinlikle öyle yani. Yani hepsi bizim markamız. Hepsi bizim insanlarımız.
Gönül verdiğiniz bir zevk.
Aynen.
Tabii ki.
Aynen.
Ya istiyoruz ki bütün Türkiye'yi bekliyorum bu arada. Açık açık söylüyorum. Bakın buradaki deprem bölgesindeki bütün insanların gerçekten morale ihtiyacı var.
Evet.
Bütün Türkiye'deki motor seven insanlar, motora sevdası, gönül vermiş insanların hepsini bu bölgeye bekliyoruz. Lütfen etkinlikler buralarda yapılsın.
Evet.
Ayrıyeten dediğim gibi markalar konusunda bazı firmalara gidiyoruz. Gerçekten çok içten, yürekli, gerekse ekonomik yönden gerekse motor alımı konusunda çok yardımcı oluyorlar. Ama bazı firmalar var ki gerçekten tekrar yeniden kapılarına gitmeyi istemiyoruz.
Hı hı.
İsim vermek istemiyorum. Ee, Az çok herkes kendini biliyor.
İstanbul'da da buna benzer sorunlar var metropol olarak
Heh.
Aynen.
ama burada en azından e, çok iç içe olduğunuz insanlardan bunu görüyor olmak sizi daha da çok etkiliyor.
Ya.
Ben bunun farkındayım.
Şöyle bir durum var.
Hı.
İstanbul'da alternatif var. Burada alternatif yok.
Aynen.
Çok güzel söyledi.
Bayiler birer tane.
Tabii.
Yani o onun da şeyi etkisi var.
Bayilerden, bayilerden rica ediyoruz.
Ha, tabii tabii.
Lütfen kulak verin. Arkadaşlar desteğinizi esirgemeyin. Hatta e, imkanınız olursa ben e, açıklamalar kısmında arkadaşların e, Instagram adreslerini ve bulunduğumuz dükkanın Instagram adresini koyacağım. Alo deyin, yakın yerdeysiniz ya bana yetiş Ömer veya Mete dediğinde veya Şeref dediğin zaman
Evet.
Tabii ki.
gelecek insanlar. Bunlar çok kıymetli,
İnşallah.
Telefonlarımız yirmi dört saat açık.
Her zaman.
yirmi dört saat, evet.
kıymetli insanlar. Lütfen buradaki insanların bu sesine kulak verin.
Lezzet şeylerine devam ediyoruz. <laughs> Durmak yok.
Göbeklerden belli zaten yiyecek konusunda sıkıntı yok.
Ben benzeme, ben benzemek istemiyorum <laughs> ama o yolda gidiyoruz. Herkese seyrettikleri için teşekkür ediyorum.
Güzel.
Şimdi bakalım nerede olacağız? Hep beraber görüyoruz. Şu anda Ömer'in oğlu Şerif'le beraberiz. O da kamera arkasındaydı. Sen de gel dedim ama dördümüz sığamayacağımız için. <laughs>
Antepli olduğumuz için bir yerde.
Evet.
<laughs>
Sen neler yapıyorsun kardeşim, anlatsana.
Biz şu an kendi çapımızda hani e, motosiklet grubu kurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hani çünkü Antep bölgesinde motor grubu yok. Yani var ama yok denilecek kadar az ve e, grubun içeriğini değiştirmeye çalışıyoruz. Yani anlatımını değiştirmeye çalışıyoruz. Hani kendi aramızda etkinlikler, tabii sporlar, etkinlikler, ne bileyim güzel şeyler yapma planımız var.
Kendi olanaklarınızla, evet.
Ama desteğe ihtiyacımız var.
Başlangıcı, startı buradan, bu videodan veriyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnanıyorum. Hatta ben diyorum ki iki sene sonra filan bu videoyu bir daha tekrar koyduğumuzda Antep'te bu işin nereye geldiğini hep beraber göreceğimizi de benim inancım tam.
İnşallah, inşallah.
Çünkü esnaf olarak buradaki yerel yönetimlerle bağlantılı bir araya gelinerek bir şeyler yapılabileceğine inanıyorum.
Evet. Evet, evet.
İnşallah bu video belirli kişilere ulaşır.
İnşallah. Yani beklentimiz o yönde.
Sen de bu konuda genç gelecek olarak vaat eden kişi olarak sana da bu büyük görev düşüyor.
Evet, sizin arkanızdan biz geliyoruz işte.
Kesinlikle öyle. Ben inanıyorum.
Siz bize öncülük yapıyorsunuz.
Öncülük yapıyoruz ama bunu geliştirecek olan sizlersiniz. En kısa zamanda da bunun bir randımanını görelim istiyorum.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Güzel günler az kaldı.
Ona da tamam.
Başaracağız inşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Antep'e gelip de teneresiz olmaz deyip tenerenin so- yanında soluğu almış oldum. Çünkü buraya gelmemdeki en büyük neden bunun kullanıcısı olan Ömer'in dükkanına geldim. Kamera arkasında yine Şerif var. O da oğlu. Mete de burada. Şimdi dükkana geleceğim ama dükkanda yiyeceğiz, içeceğiz. Büyük ihtimalle bir sürü şeyler olacak. E, dükkanı da kısaca bir gösterip sonra sohbetimize devam edelim. Şimdi bu da Antep yuvalaması. Arap abinin evindeyiz. O da sağ olsun bizi davet etti. Şimdi bundan da yiyeceğim. Arkadaşlar Antep'te yemeğe doyuyoruz. <laughs> Sohbete doyuyoruz. Her şey çok güzel. Şimdi sizin için bunu da tadıyorum. Arap abim de sağ olsun evinde ağırlıyor bizi. Allah razı olsun. Abi bu nedir şimdi?
Lahm, lahmacun.
Lahmacun mu? Vallahi harika gözüküyor. Bu da müthiş. Bu sırada Cem kardeşim de burada. Cem.
Al abi.
Merhaba. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Abi Şöyle oraya koyarız.
Çorbalarınız için de öyle ilave edeyim ben size.
Tamam. Allah razı olsun. Bu da ablamızın, Arap abinin hanımının yaptığı turşu.
Burada bir tane daha var. Alırız abi. Bu bitince alırız. Öyle.
Müthiş güzel. Şu biber acı, bundan biraz tadacağım. Bundan da alacağım. Zeynel götürüyorsun ya. Sen biliyorsun bu işi ya.
Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok güzel her şey. Limon var ya, salataya falan lahmacuna sıkabilirsin.
Şimdi salatayı şöyle
Bunun içine de lahmacun.
yapalım.
Biber istiyor musun?
Alırım ya. Ben de alırım vallahi. Haruncum, kayıttayız değil mi? Tamam.
Abi biz gidelim ya. Adı Harun, öbür adı Utku.
Ne haber ha?
Korkuyorum.
Harun Utku.
Evet.
Benim oğlumun ismi Harun da Harun.
Korkarım. Yıllar önce kaybettiğim
Merhabalar abi.
Evet.
kardeşim falan çıkacak.
Şimdi Harun diyelim, daha rahat olmaz. Utku diyelim çünkü karışacak.
Tabii tabii abi. Tamamdır.
Utku, sana geldik. Kendimizi teslim edeceğiz.
Hoş geldiniz.
Ee, buraya özellikle alışveriş yapmaya seni önerdiler. Gelelim dedik.
Sağ olsunlar.
Ee, sağ olsun Perihan da bu konuda yardımcı oldu kardeşim. Ne yapalım abi?
Sağ olsunlar abi.
Ne alalım sence?
Bunlar mum mu?
Mum mu? <laughs> Buna mum mu dedin? Bu ne abi söylesen?
Mum değildir. Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk.
Aynen. Çoklu cevizli sucuk diyoruz biz buna.
Bize gerekmeyen bir şey bu Harun.
Et, et içermeyen hiçbir sucuk bana göre değildir abi.
Abi biz ne yapacağız biliyor musun? Hanım dedi ki patlıcan kurusu al dedi.
Çok güzelleri geldi abi.
Şu iyi, evet buymuş.
İnci gibi.
Bir patlıcan kurusu alacağız. Bir de bamyayı seçeceğiz ama onu da Perihan kardeşimle seçeyim istiyorum.
Bamya iki çeşidimdir abi.
Hangisi iyiyse onu sen ver.
En iyisi Besni bamyasıdır. Küçük bamya.
Sen o zaman tamam ondan ver. Bir ondan alacağız.
Tamamdır.
<clears throat> Bir pul biber alacağız. Has ama güzel böyle.
Çok güzel taş dövme de var abi. Ondan veririm.
Taş dövme diyorsun.
Evet.
Sen ne diyorsun Harun? Bu alışveriş konusunda konuşalım edelim. Peki.
Yani.
Şöyle pekmezin de tadına baktırayım abi.
Baktır biz böyle coşa coşa buradan gidelim hep beraber.
Bak bu özel Antep Antep pekmezimizdir.
Buyur abi. Antep pekmezi. Neyle yapıyorsunuz abi?
Evet.
Üzüm pekmezi mi?
Siyah pekmezin abi böyle yoğurda hani
Ha, üzüm. Esila gel. Tadına bak.
hani süte yoğurt süte yoğurt çalarsınız, geri yoğurt olur ya abi.
Ha.
Aynı mantık. Siyah siyah pekmezin üzerine bundan katıyoruz abi.
Evet.
Ondan sonra matkapla abi böyle karıştırıyoruz.
Bana da versene, çocuğa verdim ha.
Bunu elde ediyoruz. Size de şöyle vereyim.
Tamam.
Harika. Harun ne diyorsun tada?
Tadı güzel. Yani tat kıvamı farklı ama böyle karamele benziyor.
Nasıl?
Evet, çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Bunlar nerede kullanıyoruz?
Alayım abi isterseniz.
Şey yapıyoruz yani ne işe ne yarıyor?
Ya bunlar abi çikolata gibi ekmeğe sürülebilen şeyler.
Yanıma gel Harun. Hı. O şekilde kahvaltıda filan
Ya mesela çocuğuna çikolata yerine bundan sürüp yedirebilirsin. Ve özellikle abi bunların kan yapıcı özellikleri de vardır.
bilmediğimiz, evet, bilmediğimiz Nutellaları yemek yerine abi, değil mi?
Ya, ya biz buna abi Türk Türk çikolatası diyoruz.
Bunlardan anladım.
Antep çikolatası diyoruz.
Bize kısaca böyle bilinmedikleri anlatsana İstanbul'daki arkadaşlar için.
Mesela firik, firik bulgur.
Firik bulgur.
Buğdayın ham halidir abi.
Ha.
Buğday hamken alınır abi, tavaya yatırılır. İlk önce islen, kızartılır, isi çıkartılır.
Hı.
Ondan sonra da böyle kurutulur.
Hı.
Bulgurla karıştırılır abi, firik pilava yedirilir.
Hı. Şu arkadakiler ne?
Bu çorbalık tarhana, Maraş usulü çorbalık tarhana.
Maraş'ın tarhanası böyle oluyor abi. Bizimki gibi İç Anadolu gibi toz değil. Böyle tabak tabak bunu sonra ufalıyorlar.
İçerisinde bulgur vardır, şey buğday vardır abi.
Suda mı eriyor, ufalıyor muyuz bunu?
Yok yok, direkt bunun şey bir kaba koyuyorsun abi. Üzerine su döküyorsun.
Ilık su mu?
Yok herhangi bir su.
Sıcak. Ha.
Bu çözünüyor abi. Ondan sonra da ocağa atıyorsun, ısıtıyorsun.
Türk kahvesi gibi piştikçe karıştırıyorsun pişerken.
Aynen öyle.
Peki. Biz buradan giderken belli başlı şeyler alalım o zaman senden. Alışverişimizi yapalım. Çekimlere devam edelim. Nelere iyi geliyor bu?
Bu böbrek taşını döker. Aç kar, aç karnına içersen, tok karnına içersen kan yapar.
Böbrek taşı. Tamam, öyle kalsın, video çekelim. Sağ ol.
Bereket versin. Tok karnına içersen kan, kan yapar.
Aç karnı içersen.
Midede e, te- pislik varsa, zehir varsa temizler, böbrek temizler.
Bu özellikle soğuk içiliyor değil mi?
Evet, soğuk içiyor, sıcak içemez. Bir, bir damlasını içemez.
Anladım. Vay, güzelmiş ya.
Ver, ver daha da kaynağı.
He?
Ya kaynama daha da millet içsin.
Söyledim, içmiyorlar.
Ya boş ver lan sen millet.
Harun gel iç. Bu mideye iyi gelir bu, gel.
Evet abi.
Gel.
Gel Ne bu? Gaziantep'in kökleri.
Meyan kökü. Senle beraber içelim.
İç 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 iç. Ya iç iç değil, zehir gibi.
Abicim al. Tamam.
Şunu da daha da başını. Komplesini adam. Ne var ki öyle beyni?
Bu nedir ya? Meyan kökü.
İç abi iç iç. Şifadır o şifa.
Bir dikişte yarısını al, sonra yarısını lap diye iç. Evet. İyi gelecek Harun. Harun iyi gelir Harun. Abi yap şovu, şak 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 bak.
Damak tadıma uymadı.
Harun'um. Antep'e geldik, yedik, içtik, gezdik. Yolculuğa kadar biraz daha bir şeyler çekeriz. Genel olarak nasıl Antep? Sen daha önce de gelmiştin abi. Ne diyorsun?
Ya benim toplamda beşinci altıncı gelişim.
Hmm.
Ama böyle çok gezmedik genelde. Bu arada Antep olayı gördüğünüz gibi yüzüklerin efendisi olduk. Kıymetlimiz, efendimiz diye dolaşıyoruz burada.
O yüzükle ilgili bir hikayem var. Nereden aldım demiştin?
Bunu elfler dövdü. Mordor'da, Mordor ateşi, Kuzey'in yıldızı, Okalibu Bamba karışımı.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? iki kilometre uzaktan gözüküyor abi bu yüzük.
Ve kaybolursam bulsunlar diye böyle. Bilerek ne anlatmaya çalışıp böyle büyük kalın tercih ettiler bilmiyorum.
E peki Antep bu izlenimlerden ayrı yani. Antep sence genel olarak nasıl tanımlıyorsun? Antep'i beğeniyorsun biliyorum. Hani genel.
Ya Antep coğrafya olarak süper bir yer.
Hı hı.
Tarih kokuyor her yeri. Şu an Tütün Çarşı, Tütün Hanı, özür dilerim.
Tütün Çarşı, Han. Tütün Hanı.
Burası gibi bir sürü yer var ama Antep nüfus olarak çok mozaik.
Evet.
Çok göçmen var.
Eskisi gibi değil ya.
Böyle tabii yani böyle ufak tefek tacizler yaşayabiliyorsunuz gece. Böyle tenha mahallelerde.
Ama o bizim hani çok böyle şehir dışında kalan kısımdaki yer öyle biraz.
Tabii tabii yani ba- bazı yerlerde
Ama depremi yine hafif atlatmış sayılırlar. Çünkü e, bir kale yıkıntısını biliyorum. Bir cami var. Bir de birkaç böyle bir binaların, zayıf olan binaların e, daha önceden e, biraz oturmada müsait olmayan bir binaların yıkıldığı var. Olmuş, daha doğrusu yıkıldığı olmuş. E, ama onun dışında genel olarak Antep iyi durumda. Yani bir sorun yok.
ya tabii Antep merkezi saymazsak e, böyle kenar mahalleler e, böyle eski e, Urfa kerpiç evlerini referans alarak pirketten bitişik nizam, çok büyük duvarları olan e, duvar bütünü sıva çok yapılmıyor.
Hı hı. Evet. Sıva yapmamışlar genelde değil mi? Şehir dışı olan binaların öyle.
Çok böyle e, duvar büyüklüğü çok büyük olan evler, yapılar var.
Evet, evet.
Bitişik nizam. Tabii bunlar yıkılmaya elverişli. E, ama ilginç de bir şey gördük. E, yıkılan yapıların birçoğu modern yapılar.
Evet.
E, eski yapılarda yıkılma oranı daha az.
Güzel şeylerden bahsedersek şeye ne diyorsun? Yemek, evet yemek olayına girelim.
Geçmiş olsun diyoruz.
Bizim burada aslında seninle böyle fazlaca göstermeye çalıştığımız buydu video olarak da. Bir kere e, misafir edildiğimiz Arap abinin e, evinde yediklerimiz vardı. Ben sadece lahmacun, senin o akşam biraz geç geldiğin zaman çektim. Lahmacun, turşu falan harikaydı. Dün akşam yedik onları da. Videoda onu da görmüşsünüzdür. Gidene kadar da bir şeyler atıştıracağız tabii ama e, genel olarak tat olarak ne diyorsun? Neler hoşuna gitti?
Ben Antep'e her geldiğimde minimum üç dört kilo aldım. iki üç günde. Net.
Yiyoruz, dinleniyoruz, tekrar yiyoruz.
Ama bu,
Dinleniyoruz, tekrar yiyoruz.
mesela çarşıya gezer, çarşıyı gezerken bile hani yemek yiyorsun abi, aç kalmazsın burada.
Hobi olarak yiyoruz yani.
Yani çarşıyı gez, a, lütfen ikramımız olsun deyip e, fındık fıstık bilmem ne. Ondan sonra evet.
Elimize tutuşturuyorlar bir şeyler. İçecek, yiyecek. Sırf onlarla günü geçirirsin aslında yani.
Harbiden <laughs> tatlı matlı.
<laughs> Biraz böyle otlakçı bir tip olsan baktığında hemen uzatıyorlar. Al şundan atıştır diye.
Yani Allah razı olsun, esnafı gerçekten çok iyi insanlar. E, misafir etmeyi seviyorlar.
Ondan sonra evet, yani evde de e, bahsettiği Serkan abinin kayınpederimin evi. Hani orada misafir olduk.
Evet.
Yemekleri orada yedik. Zaten orada epeydir kaç gündür hazırlık vardı.
Abi yetti, yediğimizin haddi hesabı yok.
Ee, yani sadece yedik yani sadece.
Onları utandım, çekemedim. Yani mesela bir içli köfte yapmışlardı. O güzeldi abi. Çok güzeldi. Onu çekemedim.
Bu arada bu akşam mantı var. <laughs>
Ne olur yemeyelim ya.
İşte yuvalama, üstüne lahmacun, üstüne içli köfte, üstüne bilmem ne, bilmem ne.
Yuvalama, lahmacun, içli köfte. Ha şey de vardı. İçli köftenin olduğu akşam eee Zeynel de burada yedi de burada Zeynel'den yardım istedim. Ne yedik abi? İçli köftenin yanında bir şeyler daha vardı. Sen söyle Esila.
Şey, neydi ya?
Neydi?
Dilimin ucunda bak.
Ah, unutuyoruz. O kadar çok yedik ki.
Esila'nın dilinin ucundaymış. O şimdi hatırlayamaz hemen.
Yani ha?
Pazı sarması var. Pazı sarması.
Ha pa- şey pazı değil abi şey dolma vardı.
Aa, dolma, karışık dolma vardı.
Karışık dolma, nar ekşi.
Kabak, bir taze kabak, e, patlıcan, biber.
Evet, kabak nar ekşili taze kabak dolma.
Tabii böyle
Çorbayı söyledim.
çorba, yuvalama. Zaten o yemek gibi zaten kendi başına.
Harikaydı yani. Abi doyuyorsun ya, porsiyonlar fazlasıyla var şey.
Bu arada sigara içtim. Takipçilerden özür dilerim.
Sigara kötü bir şeydir arkadaşlar.
Çok böyle e, mola anına denk geldi. Özür dilerim hepinizden. Hoş bir görüntü olmadı.
Olsun olsun. Ya herkes şeydir burada, herkes normal karşılar, öyle düşünüyoruz.
Kadrajın dışında Zeynel Bey var.
Onu da göstereceğim birazdan.
Yor, yorgun, yorgun, argın dinleniyor.
O da yemek yemekten o da yorgun.
Tüm takipçilere selam var.
<laughs>
Harmony Franchising Danışmanlığı Zeynel Akyol.
O reklam parası alırız artık.
Öyle mi? Peki.
Tabii canım.
<laughs>
<laughs> Sponsor alt bant.
Kardeş kuruluş.
<laughs> Ömer'in kart çıkartıyor adam. Evet arkadaşlar, kısaca böyle. Ee, daha da gezeceğiz. Bir şeyler daha çekeriz. Ekliye, ekleriz. Yani bunu önce çekip sonra çekmiş gibi değil. Böyle artık geldiği yere e, şey yapacağız e, yemeklere.
Bu arada çok kişi tarafından eş, dost, arkadaş davet edildik.
Evet.
Hani birçoğuna icabet edemiyoruz.
Mete ile Mete Özerbaş, e, sonra hediyelik eşya dükkanı olan Ömer, Ee, ve oğlu Şerif var. Onlar özellikle çok istediler senin gelmeni ama yemedin, katmeri gönderdiler. Dün akşam yedi.
Yedim.
Ee, onu da yedik mesela.
Helal edin.
O da var videoda. Onlara da bir selam.
Biz tabii buradan çok selamlar.
Günaydın.
Ee, yani herkes hakkını helal etsin. Nişan telaşına düştük. Ee, birçok arkadaşlarım da benim kendi müşterilerimden, arkadaşlarımdan davet eden çok kişi oldu. Hani çoğuna icabet edemedik. Burada kendi derdimize düştük. Ee, bir yoğun koşturma nedeniyle. Hani özür dilerim herkesten ama mutlaka bir tekrar bir iade ziyaret yapacağız.
Estağfurullah.
Yakın zamanda tekrar geleceğiz gibi görünüyor zaten. Ee, İstanbul'a da yolu düşen herkese bekliyoruz herkesi.
E o zaman şimdilik yine evet.
Ee,
Şimdilik hoşça kal diyelim. Sonra yine devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Yine kısa bir aradan sonra.
bu ad- bu adamı takip edin.
Evet, takip edin, adamı sinir etmeyin. <laughs> Hadi görüşürüz.